Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 6. sınıf MEB yayınları sayfa 27 ve 28'deki çalışmaları yapacağız. Hızla ilk sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuza baktığımızda işlem önceliğinde öncelikli sırada arkadaşlar parantez vardır. Sıralamayı sayarsak önce üslü ifadeler, sonra parantez, sonra çarpma bölme, en sonunda toplama çıkarma şeklindeydi. Burada parantez çarpma işleminden önce yapılır. Önce parantez içi yani 4 ile 2'yi topladığımızda 6 eder. Sonra çarpma işlemini yaptığımızda 7 çarpı 6'dan cevabımız 7 kere 6'dan 42 olarak bulunmuş olur. Birinci sorumuzun cevabı 42 olacaktı. İkinci sorumuza geçtiğimizde yine çarpma ve parantez var. Yine önceliğimiz parantez. 15'ten 4'ü çıkardığımızda 11. Şimdi çarpma yapacağız. 12 ile 11'i çarptığımızda ise sonucumuz 12 ile 11'i çarpalım. 2 kere 1 2, 1, 1 kere 2 2, 1 kere 1 1. Topladığımızda da evet 2, 3, 1 şeklinde yani 132 olarak bulunmuş oldu. İkinci sorumuzun cevabı da 132 olarak bulunmuş oldu. Üçüncüye baktığımızda yine bölme ve parantez var. Yine parantez bölmeden öncelikli işlem olduğu için parantez içi yapılır. 7'den 4'ü çıkardığımızda 3. Şimdi bölme işlemini yapacağız. Yani 9'u 3'e bölmemiz gerekir. 9'u 3'e böldüğümüzde 3 defa olduğu için cevabımız 3 olarak bulunmuş olur 3. sorumuzda. Dördüncü sorumuza geçtik. Yine parantez ve çarpma işlemi. Öncelikli işlemimiz parantez, sonra çarpma. 12 ile 7'yi topladığımızda 19. 4 ile çarpmamız isteniyor şimdi. 19'da 4'ü çarptığımızda ise çarpalım hızlıca. 9 kere 4 36'ın 6'sı elde var 3. 4 kere 1 4, 3 daha 7 ekle 7 oldu. Yani cevabımız 76 olarak bulunmuş oldu dördüncü sorunun cevabında. Beşinci sorumuzda devam ettik. Toplama ve çarpma var. Toplama ve çarpmadan öncelik sırası çarpma arkadaşlar. Önce çarpmayı yaparız. 7 kere 6'yı. 7 kere 6 42 eder. Şimdi toplamayı yapabiliriz. 18 ile 42'yi topladığımızda ise cevabımız 60 olarak bulunmuş olur. 5. sorumuzun cevabı da 60 çıkmış oldu. Önce çarpma sonra toplamayı yaptık. 6. soruya geçtiğimizde toplama ve çarpma var. Yine öncelik sıramız çarpma, ardından toplama. 8 kere 7'yi çarptığımızda 56.
Şimdi bunun toplama işlemi, yani 23 ile topladığımızda ise 56 ile 23'ü topladığımızda 79 olarak sonucumuz bulunmuş olur. 6. sorunun cevabı da 79 çıkmış oldu. 7. sorumuzda devam ettik. Burada çarpma, toplama, çarpma olmak üzere 3 işlem var. Önce çarpma işlemleri yapılır, sonra toplama işlemi, işlem önceliğine göre. Önce çarpmayı yaptık. 7 kere 6 42. 4 ile 3'ü çarptım 12. Sonradan toplama işlemi yapıyorum. Bakın önce çarpmaları yaptım. 7 ile 6'yı çarptım 42, 4 ile 3'ü çarptım 12. Şimdi toplama işlemini yapıyorum. 42 ile 12'yi topladığımızda ise 54 olarak cevabımız bulunmuş olur. 7. sorunun cevabı da 54 çıkmış oldu. 8. sorumuza geçtiğimizde çarpma, parantez, toplama, çarpma var. Öncelik sıramız parantez. Parantezi önce yapacağız. Parantezi önce yaptığımızda 12'den 3 çıktığında 9 kalır. İşlemi tekrar yazdığımızda 7 çarpı 9 artı 14 çarpı 2 işlemi oldu. Şimdi çarpma, toplama, çarpma var. Öncelikli çarpmalar 7 ile 9'u çarpacağız. 7 kere 9 63. 14 ile 2'yi çarpacağız. 28. En sonunda toplama işlemini yapmamız gerekir. 63 ile 28'i topladığımızda da cevabımız 91 olarak bulunmuş olur. 8. sorunun cevabı da 91 olarak bulunmuş oldu. 9. soruya geçtiğimizde çarpma, parantez, çıkarma, çarpma, parantez var. Önce parantezler yapılır. 12 ile 1'i topladığımızda 13. Burada parantez yaptığımızda 7 eksi 3 4 olarak bulundu. İşlemi yazalım tekrar. 3 çarpı 13 eksi 5 çarpı 4 şeklinde oldu. Çarpma, çıkarma, çarpma var. Burada sıralama önceliği çarpmalarda, sonra çıkarmada. 3 ile 13'ü çarptığımızda 39. 5 ile 4'ü çarptığımızda 20. Şimdi çıkarmayı yapabiliriz. 39'dan 20'yi çıkardığımızda geriye kalan sayı 19 olur. Yani 9. sorumuzun cevabı da 19 olarak bulunmuş oldu. 10. soruya geçtiğimizde üslü ifade var, toplama var, çarpma var. Önce üslü ifadenin değeri bulunur. 2 üslü 3. 3 tane 2'nin tekrarlı olarak çarpılmasıyla bulunur. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8'dir. 2 üslü 3. Yani bunun değeri 8 artı 4 çarpı 14 var. Burada toplama ve çarpmadan öncelik sırası çarpmaya ait olduğu için önce çarpma yaparız. 4 ile 14'ü çarpacağız. 56 yapar. Sonra 8 ile toplamamız gerekir. 8 ile 56'yı topladığımızda da cevabımız 64 olarak bulunur. 10. sorumuzun cevabı 64 olmuş oldu arkadaşlar diyoruz. Hızla 11. sorumuzla devam ettik.
11. sorumuza baktığımızda üslü ifadelerin değerini bulacağız. 2 üslü 3'ü biraz önce bulmuştuk. 2'nin 3 defa tekrarlı şekilde çarpılması sonucu 2 çarpı 2 4, 4 kere 2 8 olarak bulunmuştu. Bunun değeri 8 artı 4 çarpı 3'ün ikinci kuvveti arkadaşlar. 3'ü 2 defa tekrarlı çarptığımızda 3 kere 3 9'a eşit. Onun yerine de 9 yazdım. Şimdi parantez var, çarpma var. Öncelik sırası paranteze ait olduğu için 8 ile 4'ü önce topluyorum. 12. Sonra 9 ile çarpmam gerekir. 12'yi 9 ile çarptığımızda çarpalım. 12 çarpı 9. 9 kere 2 18, elde var 1. 9 kere 1 9. 108 şeklinde 11. sorumuzun cevabı da gelmiş oldu. 12. soruyu zaten burada çözülmüş arkadaşlar. Önce üslü ifadelerin değerleri bulunmuş. Bakın 4'ün ikinci kuvveti 16, 5'in ikinci kuvveti 25. Sonra bunu tekrar yazdıktan sonra önce parantez işlemini yapacak. Çarpma ve çıkarmadan öncelikli olduğu için 16'dan 7'yi çıkardığında 9 kalır. Tekrar yazdığı işlemi 5 çarpı 9 eksi 25 şeklinde. Şimdi çarpma ve çıkarmadan önce çarpma yapıyoruz. 9 kere 5 45. 9 kere 5 45. 25'i de 45'ten de 25'i çıkardığımızda 20 olarak cevabını bulmuş. Zaten 12. soruyu burada çözmüş arkadaşlar. 13. sorumuza devam ettik. Burada önce üslü ifadenin değeri olan 2 üslü 4'ü bulmamız lazım. 2 üslü 4 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 olarak bulunur. Şu ifadenin yerine 16 yazacağız. Tekrar sayıları yazarsak 12 çarpı 7 artı 4 eksi 16 çarpı 3 olarak 2 üslü 4 yerine 16'yı yazdık. Şimdi çarpmalar var, parantez var, çıkarma var, çarpma var. Önce parantez yapılır. 7 ile 4'ü topladığımızda 11 yapar. Tekrar işlemi yazarsam 12 çarpı 11 eksi 16 çarpı 3 şeklinde. Burada çarpma, çıkarma, çarpma var. Öncelikle çarpma yapılacak. 12 çarpı 11'i çarptığımızda 12 ile 11'i çarpalım. 2, 1, 2, 1 şeklinde topladığımızda 132 eder. Buranın sonucu 132 geldi. 16 ile 3'ü çarptığımızda önce çarpmalar sonra çıkarma yapılacak. 6 kere 3 18, elde var 1, 48 yaptı. 132'den de 48'i çıkarak cevaba ulaşabiliriz. 132'den 48'i çıkardığımızda 2'den 8 çıkmaz. 12'den 8 çıktı 4. Burada 2 kaldı. 12'den 4 çıktı 8. Burada 0 kaldı. 84 olarak cevabımız bulunmuş oldu. 13. soruda dedik. 14. soruyla devam ettik arkadaşlar.
Burada büyük parantez var. Öncelik işlem büyük parantez. Büyük parantezin içinde de küçük parantez. Önce şu işlem yapılır. 3 artı 2'yi topladığımızda 5 olacak arkadaşlar. Şimdi işlemi tekrar yazarsam 57 eksi büyük parantez 7 artı 5 çarpı 4 şeklinde işlemim oldu. Şimdi parantezi yapacağız. Büyük parantezi. Büyük parantezde toplama ve çarpma olduğu için önce çarpmayı sonra toplamayı yapmam lazım. 5 ile 4'ü çarptığımızda 20. Burada 7 var. Parantezimiz var. 57 var. Eksi. Şimdi çıkarma ve toplama kaldı. Parantez var zaten. Önce parantezi bitirelim. 20 ile 7'yi topladığımızda 27 yapar. 57'den 27'yi çıkarma işlemi en sona kaldı. 57 eksi 27 de cevabımızı 30 olarak buldurmuş oldu. 14. sorunun cevabı 30 olarak gelmiş olur. Bu şekilde büyük parantez varsa önce büyük parantezden başlarım. Onun içinde de küçük parantez varsa ilk yapacağımız iş ondan başlamak olacak. 15. soru. Şimdi burada 6'nın ikinci kuvveti üslü ifadenin değerini bulalım. 6'nın ikinci kuvveti 6 çarpı 6 iki defa tekrarlı çarpılmasıyla bulunur. 36 eder. Şunun değeri 36. Burada yine ikinci kuvvet var ama bunun önce parantezin değerini bulmam lazım ikinci kuvvetini almak için. 5 ile 4'ü topluyorum. Kaç çıkar arkadaşlar? 9. 9'un ikinci kuvveti demek aslında bu soru. Burada bir değişik ifade vermiş. Toplayıp ikinci kuvvetini almanız lazım. Bunun değerini de yazdık zaten. 9'un ikinci kuvveti sorulmuş. Yani 9'u iki defa tekrarlı çarptığımızda 9 kere 9 81'dir. Bunun değeri de 81 geldi. Şimdi bunun değeri de 36 idi. 81'den 36'yı çıkardığımızda sonuç bulunmuş olur. 51, 6 daha çıktığında 45 olarak sonuca ulaşmış olacağız. 15. sorumuzun cevabı da 45 olarak gelmiş oldu. Burada ekstra dikkat etmeniz gereken durum, parantezin ikinci kuvveti dediği için parantezi önce topladım. Sonra ikinci kuvvetini almayı unutmuyoruz. Farklı bir soruydu 15. sorumuz. 16. soruyla devam ettik. Burada yine üslü ifadenin değerini bulalım. 3'ün 4. kuvveti 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 4 defa tekrarlı çarpım olarak bulunur. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 çarpı 3 81 olduğu için bunun değeri 81'e eşit arkadaşlar. Eksi 6 çarpı, evet, parantezde de 12 eksi 2 artı 1 çarpı 3 şeklinde geldi. Şimdi üslü ifadenin değerini yazdıktan sonra büyük parantezi yapmamız gerekir. Büyük parantezde de içerisinde küçük parantez olduğu için önce o işlemle başlıyorum. 2 artı 1 ile. 2 artı 1'i topladığımızda 3 eder. Şimdi işlemi tekrar yazalım parantez için. 12 eksi 3 yaptı. Çarpı 3 var. Parantezi kapattık.
Başında 6 vardı. En başta da 81 eksi vardı. Şimdi parantezi bitirmeye çalışıyorum. Önce küçük parantezi bitirdim. Şimdi parantezin tamamını bitiriyorum. Çıkarma ve çarpmadan önce çarpmayı yaparım. 3 kere 3 9. 12 eksi 9 olacak. Yani 12'den 9'u çıkardığımızda da parantezin işleminin sonucu 3 olarak gelmiş olur. Parantezi tamamen önce bitirdim. Şimdi diğer sayılara geçtiğimde 6 çarpı 3 6 vardı. Bir de başında 81 vardı. 81 eksi. Eksi var, çarpma var. Öncelik sırası çarpma olduğu için 6 ile 3'ü önce çarpıyorum. 18. 81'den çıkarmam istenmiş. 81'den 18'i çıkardığımızda 63 olarak cevabımız bulunur. 78, 81 doğru. 63 olarak cevabına ulaşmış olduk. Önce bakın büyük parantezin tamamını bitirdim. Büyük parantezde önce küçük parantezde başlayıp sonra çarpma sonra çıkarma şeklinde önce onu bitirdim. Sonrasında dışarıdaki sayılara geçtim. Buna dikkat edelim. Büyük parantez bitmeden dışarıdaki sayılara geçmiyoruz. 16. sorunun cevabı da 63 olarak bulunmuş oldu. 17. soruyla devam ettim. 12 bölü 4 çarpı 3 eksi 2 çarpı 3. Burada bakın bölme, çarpma, çıkarma, çarpma var. Öncelik sırası bölme ve çarpmaların. Bölme ve çarpmalarda da öncelik sırası soldan sağa gidilecek. En son çıkarma yapılacak. Öncelikle burada bölme solda olduğu için önce bölmeyi yaparım. 12'yi 4'e böldüğümüzde arkadaşlar 3 gelir. Çarpı 3 eksi 2 çarpı 3 oldu. İşlemi düzenledim. Şimdi çarpmalar var ve çıkarma var. Önce çarpmaları yapacağım. En son çıkarmayı. 3 ile 3'ü çarptığımızda 9. 2 ile 3'ü çarptığımızda 6. Şimdi çıkarmayı yapacağız. 9'dan 6'yı çıkardığımızda da sonucumuz 3 olarak gelmiş olur. 17. sorumuzun cevabı 3 olacakmış diyoruz arkadaşlar. 18. sorumuzla devam ettik. Önce üslü ifadelerin değerlerini bulmam lazım. 3'ün ikinci kuvveti 3 çarpı 3'ten 9 olarak bulunur. 2'nin küpü de arkadaşlar 2'nin 3. kuvvette 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8'dir. Yani şunun yerine 9 yazdım. Bunun diğerine de 8 yazdım. Önce üslü ifadelerin değerleri güzelce bulunur. Ardından bütün sayıları yazıyorum. Bu şekilde işlemi düzenledim. Şimdi parantez var. Çarpma, çıkarma, bölme, çarpma. Önce parantez 8 eksi 6 2'ye eşit. Onu da yazdım. Tekrar sayıların hepsini yazıyorum.
Şeklinde. Şimdi çarpma, bölme, çıkarma, çarpma var. Çarpma ve bölme öncelikli sıra, çıkarma en son yapılacak. Çarpma ve bölmeden de öncelik sırası soldan sağa ilerler. Önce soldaki işlemi yani 6 kere 7'yi yaptım. 42 bölü 2 eksi 9 çarpı 2 oldu. Şimdi bölme, çıkarma, çarpma var. Önce bölme ve çarpma yapılır. En son çıkarma demiştik. 42'yi 2'ye böldüğümüzde cevabımız 21 arkadaşlar. 42 bölü 2 21. 9 çarpı 2 ise 18. Bölmeyi ve çarpmayı yaptım. Şimdi çıkarmayı yapıyorum. 21'den 18'i çıkardığımızda da sonucumuz 3 olarak bulunmuş olur. 18. sorumuzun cevabı da 3 olarak gelmiş oldu. 19. 1'in 20. kuvveti. 1'in bütün kuvvetleri arkadaşlar. 1'i istediğimiz kadar tekrarlı çarpalım. 1 kere 1 1, 1 kere 1 1, 1 kere 1 1 olduğu için 20 defa da çarpsak sonuç 1 olacak. Yani bunun değeri 1'e eşit artı. 102'nin birinci kuvveti. 102'nin birinci kuvveti 102'yi bir defa yaz demek, yani 102 demek. O yüzden bunun değeri de 102. 102 ile 1'i toplayabilirim artık. Üslü ifadelerin değerini bulduğum için 102 ile 1'i topladığımızda cevabımız 103 olarak bulunmuş oldu. 19. sorumuzun cevabı da 103 olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. 20. sorumuz biraz önce yukarıda söylemiştik. 1'in bütün kuvvetleri 1'e eşit olduğu için 1'in 13. kuvveti 1 çarpı 1 çarpı 13 defa 1'i tekrarlı çarpsak yine sonuç 1 çıkar. O yüzden 1'in 13. kuvvetine 1 dedim. 12'nin birinci kuvveti 12'yi bir defa yaz demek olduğu için onun değeri de 12 olacak. Şunun yerine de 12 yazdım. Şimdi işlemi tekrar yazdığımızda 1 artı 2 çarpı 12'yi sordu bize. Toplama ve çarpmadan öncelik sırası çarpmanın. 2 ile 12'yi çarptığımızda cevap 24. 1 ile toplamamız istendi. En sona toplamayı bıraktık. 24 ile 1'i topladığımızda da 25 olarak 20. sorunun cevabını bulmuş olduk arkadaşlar diyoruz. 20. sorunun cevabı 25 olarak bulunmuş oldu. Devam ettim. Şimdi iki tane de alıştırma sorumuz var. 28. sayfada ona geçtik. Birinci soruya baktığımızda diyor ki Murat 36 eksi 8 çarpı 3 artı 1 işlemini aşağıdaki gibi yapıp sonucu 85 bulmuştur. Murat'ın hatasını açıklayıp işlemin doğru sonucunu bulunuz demiş. Bakalım Murat ne yapmış? 36'dan 8'i çıkarmış, 28 bulmuş. Sonra 28 ile 3'ü çarpmış 84, 84 ile 1'i toplamış 85 şeklinde gitmiş. Murat şurada hata yapmış arkadaşlar. İşlemi sırasıyla önce çıkarma, sonra çarpma, sonra toplama şeklinde götürmüş. Olmaz. İşlem önceliğini dikkate almamış. Burada işlem önceliği var. Çıkarma, çarpma, toplama işleminde öncelikli işlem çarpmadır. Önce yapması gereken işlem 8 ile 3'ü çarpmaktı. 8 ile 3'ü çarptığımızda 24 çıkar. Şimdi işlemi tekrar yazdığımızda 36 eksi 24 artı 1 şeklinde yapması gerekirdi. Şimdi çıkarma ve toplama işlemi aynı sırada olduğu için soldan sağa doğru işlemi yürütebilir. 36'dan 24'ü çıkaracak önce. 36'dan 24'ü çıkardığında 12 kalır. Sonra da 1 ile topladığında cevabımızın 13 olması gerekirken bu 85 buluyor Murat arkadaşımız. O yüzden hata yapmış. Hatasını bulduk. Hatası işlem önceliğine dikkat etmemek. Öncelikli işlem olarak 36 eksi 8'i kullanmış olmaz. Önce 8 ile 3'ü yani çarpma işlemini yapması gerekirdi. Hata birinci işlemde ilk sırada bu değil, 8 ile 3'ün çarpılması gerekir. Sonra çıkarma ve toplamayı yapması gerekirdi ve sonucu 13 olarak bulması gerekiyordu dedik. İkinci sorumuza baktığımızda uzunca bir soru. Okuyalım soruyu. 6 katlı bir apartmanın her katında bir daire ve her dairede bir mutfak vardır. Yani 6 katlı her bir apartmanda bir daire varsa 6 tane daire var demektir. Her dairede bir mutfak olduğuna göre 6 daire varsa o zaman 6 tane de mutfak var. Yani 6 tane mutfağımız var. 6 mutfak var. Apartmandaki bu 6 mutfağın her birinin tabanına yukarıda verilen şekildeki gibi mavi ve kırmızı fayanslar döşenecektir. Buna göre toplam döşenecek fayans sayısını gösteren matematiksel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım kırmızı kaç tane arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 ile 5'i çarptığımızda toplam kırmızı sayısı 25 tane kırmızı fayans var. Maviyi çarpalım. 1, 2, 3 tane yatayda, dikeyde kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 ile 3'ü çarptığımızda ne yapar? 15 yapar. 15 tane de mavi var. Şimdi sonuç üzerinden gidelim. Kırmızı fayans 25, mavi fayans 15. 25 ile 15'i toplayalım. Toplam kaç eder arkadaşlar 25 ile 15 topladığımızda? 40 eder. 40 tane fayans döşenecek. Kaç tane mutfak var? 6 tane mutfak var. 40 ile de 6'yı çarptığımızda cevabımız 240 olarak çıkması gerekecek. Burada şıklardan hangisi 240 sonucunu verirse cevabımız o olacak. Bizim sonucumuz 240 tane fayans gerekir. Hangisi 240'ı veriyor? Bakalım birinciye. İşlem önceliğine dikkat edeceğiz. 5'in önce üslü ifadenin değeri 5'in ikinci kuvveti demiş. 5'in ikinci kuvveti 5 çarpı 5'ten 25'tir. 25 ile yazdık. 6'yı çarpacağız. Artı 3 çarpı 5. Önce çarpmalar sonra toplamalar yapılır. 6 çarpı 25 150. 3 kere 5 15. Şimdi toplayacağız. 150 ile 15 topladığımızda 165 eder. Yani 240 cevabını vermedi. O yüzden cevabım A şıkkı değilmiş arkadaşlar. 240 olması lazım. B şıkkına geçtiğimde 5'in ikinci kuvvetini biraz önce söyledik. 25'e eşit. Artı 3 çarpı 5 çarpı 6. 3 çarpı 5 çarpı 6. Şimdi toplama çarpma çarpma var. Önce çarpmaları yaparız. 3 kere 5 15. 15 ile de 6'yı çarptığımızda 90 eder. Şimdi toplayacağız. 25 ile 90'ı topladığımızda 90 artı 25 115 yapar. Gördüğünüz gibi cevap yine 240 çıkmadı. B'yi de eledim. C'ye geçtiğimizde 5'in ikinci kuvvetini biraz önce bulmuştuk. 25'ti değeri. Artı, önce parantezi yapıyorum 3. işlemde. Çarpmadan önce parantez yapılır. Üslü ifadenin değerini yazdım. 3 çarpı 5 var parantezin içinde. Parantezin dışında da 6 var. Önce parantez yapacağız. Parantezde de çarpma yapacağız. 3 kere 5 15 olduğu için 25 ile 15'i topladığımızda parantezin içerisi kaç gelir? 40 gelir arkadaşlar. Şimdi bunu 6 ile çarpmamız istendi 40 sayısını. 6 ile de 40 sayısını çarptığımızda parantezin sonucu 40 çıktı. 6 ile çarpacağız. 6 ile 40'ı çarptığımızda cevabımız 240 gelir. Gördüğünüz gibi bizim 240'tı fayans sayımız. Bunu sağlayan cevap C şıkkında olduğu gibi olacaktı. C'nin cevabı bizim cevabımızla aynı çıkmış oldu. D ile denerseniz 5'in ikinci kuvveti 25 çarpı 6 artı 3 çarpı 5'ten önce parantez yapacağız. 3 kere 5 15. Sonra toplamayı yapacağız parantezin içindeki. 15 ile 6'yı topladığımızda 21. Şimdi 25 ile çarpacağız. 25 ile 21'i çarptığınızda büyük bir sayı çıkacaktır. 25 çarpı 21 hızla yaparsak 5, 2, 10, 5 topladığımızda 5, 2, 5'ten 525 olarak sonucu bulunur. Cevabımız 240 çıkmadı. Sadece C şıkkı sağlamış oldu. İkinci soru birazcık dikkat gerektiren zor bir soruydu. Dikkatle yapmamız gerekiyordu arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.